Arkadaşlar selam. Bugün bu soruyu nasıl çözdüğünü söyleyeceğim, anlatacağım yani. Gerçel sayılardan gerçel sayılara tanımlı y eşittir fx fonksiyonu ile ilgili olarak verilen ifadelerin hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi <clears throat> ben LST yazayım şuraya. Bak bu ilkokul olsun. Bu ortaokul. Bu da lise olsun. Şimdi de okuyalım öncülleri. Türevlenebildiği noktalarda süreklidir. Yani bu adam liseye gittiyse kesin ortaokul okumuştur, değil mi? Evet. Sürekli olduğu noktalarda türevlidir. Sürekli olduğu noktalar ortaokul. Ya ortaokulda okuyan bir liseye gitmiş mi? Hayır, gitmemiş. Limitsiz olduğu noktalarda türevli olabilir. Limitsiz olduğu noktalarda. İlkokula gitmemiş. Liseye gider mi? Nasıl gitsin? Yanlış. Şöyle yapın. Mesela sürekli ise türevi var mıdır? Olabilir, olmayabilir. Ama türevli ise liselidir. Yani ortaokul ve ilkokul okumuştur. Yani limitli ve süreklidir. Eğer sürekli ise ortaokul okumuştur ve kesinlikle ilkokul okumuştur ama liseyi okumamıştır. Tamam. O yüzden cevap A şıkkı.